Beş yıldızlı kampanya İstikbal'de. Hayatı kolaylaştıran tasarımları, göz alıcı çizgileriyle İstikbal Panel Mobilya koleksiyonu şimdi inanılmaz avantajlarla. Peşin fiyatına beş taksitle on bir aya varan vadelerle. Üstelik İstikbal bu kampanya boyunca peşin ödeme indirimi ve adrese teslim kolaylığı da sunuyor. Hemen bir yetkili İstikbal satıcısına uğrayın, beş yıldızlı mekanlarda yaşayın. İstikbal.
Teknoloji bu filmin neresinde? Gerçekliğinde. Size görüntünün aslını getirdik. Televizyonda dünya teknolojisi emrinizde. Beko, bir dünya markası.
Beş yıldızlı kampanya İstikbal'de. Şimdi birçok İstikbal ürünü değerli armağanlarla sizi bekliyor. Streç çarşaflar, nevresim takımları, alez yatak koruyucular, yumuşacık yorganlar ve yastıklar. Hepsi İstikbal'den size hediye. Beş yıldızlı mekanlarda yaşamak için bu kampanyayı kaçırmayın. İstikbal.
Yeni şeffaf Lady Speed Stick Gel terlemeye karşı yirmi dört saat korur. Tamamen şeffaf dokusu sayesinde leke bırakmaz, istediğiniz giysiyi rahatça giyebilirsiniz. Yeni Lady Speed Stick Gel, kendine güvenmenin çekiciliği.
Bellona'dan çekici bir kampanya. Şık ve kullanışlı kanepeler, televizyon koltukları, oturma grupları, koltuk takımları kampanyada. Köşe takımları, majör takımlar, minör takımlar da kampanyada. Şimdi Bellonalar peşin fiyatına altı taksitle on iki aya varan vadelerle. Dahası var, adrese teslim ve özel indirim. Bu kampanya sizi de çekecek. Bellona.
Çocuklar, hazır mısınız?
Hepinizin dev gibi büyük oyuncak otomobilleri olacak.
Tıpkı babamınki gibi. Sanki gerçek.
Jipler, yarış otomobilleri, spor otomobiller.
Sağlam, dayanıklı, çok kaliteli.
Hepsi ithal, hepsi gerçeği kadar güzel.
Çok hızlı gidiyor.
Çocuklar, bu süper oyuncaklardan istediğinizi seçin.
İstediğiniz otomobile bir günde sahip olun.
Üstelik Süper Oyuncak Gazetesi'yle piyasa değerinin tam yarısına.
Yarın Hürriyet'le birlikte Süper Oyuncak Gazetesi'ni istemeyi unutmayın.
Radikalle Fırtına Gazetesi sofralarınıza yirmi birinci yüzyılın modelini getiriyor.
Her eve yepyeni çok şık bir Fransız geliyor.
İşte Arkopal Sentrope. Tasarımı yeni yıl için yapıldı. Radikal okurları için Arkopal'in özel izniyle ilk kez Türkiye'de.
Altı kişilik, tam on sekiz parça. Yemek tabakları, çukur tabaklar, pasta tabakları.
Bu muhteşem yemek takımının her gün bir parçası herkese sadece bir Fırtına gazetesiyle.
Cıvıl cıvıl, renkli, bordürleri meyve desenli.
Bulaşık makinesinde yıkayın, mikrodalga fırınlarda kullanın.
Evinizde, yazlığınızda çok şık, çok pratik.
Yarın herkese bir Sentrope yemek tabağı. Beklemeden, kupon biriktirmeden sadece bir Fırtına gazetesiyle anında teslim. Yarın mutlaka Radikalle Fırtına gazetesi alın, Sentrope fırsatını kaçırmayın. Çakı gibi çakılar geliyor. Herkesin bir çakısı oluyor. Çok sağlam, çok kullanışlı bu çakılar. Her işe yardımcı. Boyundan büyük işlerin ustası on iki fonksiyonlu bu çakıyı kaçırmayın. Yarın Milliyetle çakınızı almayı sakın unutmayın. Milliyetle çakınız sadece üç yüz elli bin lira.
Nefesler tutulacak, soluk soluğa bir macera başlayacak. Kanlı takip. Ölmek ya da kaçmak. O ikincisini tercih etti ve kanlı takip başladı. Gerçek suçluları bulmak için ölümüne verilen bu müthiş mücadeleyi sakın kaçırmayın.
It was them guys, man.
Kanlı Takip, Cuma akşamı Kanal D'de.